Günümüzde birçok kişi arayıp perdeciye soruyorlar. Salonumuzun perdesini ne renk tercih etmemiz lazım? Salon perdesi alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Renk uyumu nasıl olması lazım? Perdemizi nasıl seçmemiz lazım? Evet. Şimdi normalde konsept olarak tülümüzün duvar renginde, fonumuzun ise mobilya renginde seçmemiz lazım. Genellikle seçeceğimiz tüllerin sakin desenli ve düz olmasına tercih ediniz. Bu bulunmuş olduğunuz ortamı daha ferah, daha geniş gösterir. Yanına seçeceğiniz fon ise evinizin büyüklüğüne göre enleri değişebilir. Genellikle verdiğimiz fonlar bizim mobilyamızın kendi renklerindedir. Peki mobilyamızın renklerine göre biz zıt zıt renkler ayarlamak istersek nasıl yapabiliriz? İşin doğrusu mobilyamızın kendi tonlarında yapmamızdır fonu. Ama gençler veya daha modern, daha spor tarz düşünenler mobilyanın zıt renklerini uyguluyorlar. Bu seçenekte ise yine ilk önce iki tonla uygulamamız lazım. Bir tanesi kendi tonunda, ana fon kendi tonunda, onun yanındaki ise zıt rengi uygulayabiliriz. Yani ikili fon uygulama şekliyle zıt renkleri yakalamış olabiliriz. Salon tercihleri, salon perdeleri genellikle daha fantazi türlerdir. Yıkaması zor. Devam edelim. Evet, bize soruyorlar müşterilerimiz, gerek yurt içi gerek yurt dışından. Aldığımız perdeleri nasıl yıkayacağız? Nasıl deform etmeden makineye atacağız? İlk önceki aldığımız perdeleri bir müddet kullandıktan sonra perdemizi makineye atmazdan önce perdemizi katlamamız lazım. Tıpkı perdeciden geldiği gibi düzgün bir şekilde katlamamız lazım. Perdeyi katladıktan sonra makineye, çamaşır makinesine atıyoruz ve perde yıkama ayarlarında kullanıyoruz. Bu şekilde perdemiz hem ütü istemeyecek hem perdemiz deforme olmayacaktır.